Onsuz bir yıl geçti. O kadar özledim ki tarifi imkansız. Yıl iki bindi. O sıra çalıştığım T V sekizde tanışmıştık. Atilla abi ziyarete gelmişti. Bitmeyen oyunu yeni okumuştum ve hayran kalmıştım. Atilla abi Cumhuriyet'teki köşesinde kitabı büyük takdirle sekiz yazıyla tanıtmıştı. Daha sonra Avrupa Birliği'nin Neresindeyiz adlı kitabını belgesel yapmaya karar verdim. Bir senaryo çalışması için T V sekizde buluştuk. Bunu bize yaptırmazlar dedi. Israr ettim. Metni yazdı. Ben senaryolaştırdım ve reddedildi. Beni en çok heyecanı etkilemiştir. Çocuk ruhluydu, değişkendi ama o karaktere uymayan bir özelliği vardı. Çok ama çok disiplinliydi. Çok çalışkandı, çok mütevaziydi ve çok yardımseverdi. Kitaplarını birçok farklı yayın evinden bastırır ve karşılığında telif ücreti değil kitap alırdı. Anadolu'nun dört bir yanına on binlerce kitabını dağıttı. Ben onu tanıdığımda hastalık teşhisi konulmuş, karaciğer rahatsızlığı yakasına yapışmıştı. Ama henüz hayatını etkiler düzeyde değildi. Mustafa Yıldırım'la Ankara'da buluştuğumda Metin'in rahatsızlığından söz etmiş, yardım istemiştim. Neredeyse bir doktor kadar bilgisi olan Mustafa Bey çok önemli bilgiler vermişti. Metin ve eşi Müzeyyen'in yaşamları örgütlü mücadele içinde geçmişti. Son derece hızlı bir ritimde yaşamışlardı. Hastalık yaşamlarına kara bir bulut gibi girdi. Yine de pes etmediler. Metin Aydoğan Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde mimarlık okurken gençlik hareketlerinin öncülerinden biriydi. O dönemle ilgili anlattığı hikayeleri dinlemeye doyamazdım. Mimarlar Odası'ndan A D D'ye kadar birçok örgütün üst düzeyinde yer almıştı. Üniversiteye girdiği yıl yanlışlıkla Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'ne üye olmuştu. Sadece bir toplantıya katılmış ve üyeliğini sonlandırmıştı. Üniversitenin ikinci yılında Trabzon'da Türkiye İşçi Partisi üyesi oldu. Üçüncü yılda Karadeniz Teknik Üniversitesi Fikir Kulübü kurucusu oldu. Ve son yıl çok ilginç bir adım atıp İdman Yurdu Spor Kulübü'nde basketbol oynamaya başlamış. Onca yıldır öğrencilerle sınırlı kalan siyasi faaliyeti halka ulaştırmıştı. Sporla yerel halkla ilişkileri hiç olmadığı kadar yakınlaştırmıştı. Bunu önemli bir örnek olarak uzun uzun konuşurduk. Siyasetin ön planda olmadığı farklı alanlarda yer alan faaliyetlerin örgütlenmede daha başarılı sonuçlar verdiğini vurgulardı. bin dokuz yüz altmış yedide yoğun spor, öğrencilik ve siyasi faaliyet sonucu Metin aşırı yoruldu ve tüberküloza yakalanmıştı. Ve bir yıl her şeyden uzak kalmıştı. Ve tam otuz yıl sonra benzer bir sağlık sorunuyla daha burun buruna gelecekti.
Hastalığı süresince hiç bıkmadan, yorulmadan yazılar yazmayı, kitaplar yazmayı sürdürdü. Kendini biraz iyi hissettiğinde konferanslara gitti. T V söyleşilerine çıktı. Gençlerle, emekçilerle tanışmak onu en çok mutlu eden, heyecanlandıran durumdu. Senede bir iki kez buluştuğumuzda Anadolu'nun çeşitli yerlerinden aldığı mektupları, evine gelen misafirleri, yeni tanıştığı kişileri uzun uzun anlatırdı. Bu topraklardaki insan karakterinin güzelliğini betimlerdi. Eğer yolum İzmir'e düşmüş ve onda kalamamışsam büyük olay olurdu. Ya Bostanlı'daki evde ya da Urla'da Müzeyyen'le birlikte beni ve eşimi mükemmel şekilde ağırlarlardı. Bu buluşmalarda saatlerce konuşur, tartışır, gülüşürdük. Yeni tanıştığı belli başlı bazı isimlere büyük güven duyduğu ve sonra da hayal kırıklığına uğradığı için genellikle isimlerle ilgili küçük tartışmalarımız olurdu. Genelkurmay Başkanlığı yıllarında Hilmi Özkök için olumsuz bir değerlendirme yapmıştım. Bana küstü ve bir, bir süre konuşmamıştı. Ordu, işçi sınıfı ve gençler konusunda inanılmaz hassastı. iki bin on ikide Milli İrade Bildirisi'ni imzaya açtığımızda çok heyecanlanmış, sağlık durumu çok kritik olduğu halde birkaç toplantıya konuşmacı olarak gelmişti. Son dört beş yıl artık hastalığı geride bıraktığımıza emindik ve keyif içinde Bostanlı veya Urla'da bol kahkahalı ya da bol tartışmalı yemeklerde buluşuyorduk. Urla'daki evin bahçesine misafir olan Tilki Hanım'ın maceralarını anlatmak için telefon açtığı da olurdu. Önemli bulduğu yazıların derhal yayınlanması için talimat verdiği de. Metin hep heyecanlıydı, hep yaşam sevinci vardı, hep umutluydu ve milletine aşıktı. Atatürk'ü anlamak, araştırmak ve yazmak için bir ömür vermişti. Hastalığı onu aceleci yapmıştı. Yayınlarda en ufak bir aksamada hassasiyet gösterirdi. Sadece siyasi konular değil, özel yaşam, eşler, çocuklar, insanlar arasındaki ilişkiler, sevdiğimiz ve sevmediğimiz kişiler ve daha pek çok konuda saatlerce konuşurduk. Hiç bıkmadan uzun saatleri birlikte geçirir, başkalarına saçma gelecek şeylere gülerdik. Bir keresinde Bostanlı'daki evin balkonunda Müzeyyen'le küpe çiçeğinin dallarının altına kafamızı sokmuştuk. Fotoğraf çektirirkenki kahkahasını hiç unutmayacağım. Müzeyyen'le Çeşme Limanı'ndan bizi almaya gelişini hatırlıyorum. Taner'le denizcilik konularında saatler süren sohbetini. En mütevazi haliyle kendisinden kat kat genç çocukların sert eleştirilerini dinleyişini. Bana sarılıp ışığını seviyorum ben senin deyişini. Ah Metin, yüreğimizden parçalar kopardın gittin. Artık Müzeyyen, Ayşe ve Zeynep ve tabii ki Aynur'la zamanlar geçiriyoruz. Özlemimizi gidermeye çalışıyoruz. Metin'in en önemli özelliklerinden biri de herkesin yeteneklerini öne çıkarmaya çalışmasıydı. Bu bir yazarda, bir sanatçıda çok az görülen bir niteliktir. Ona göre yazmak herkesin çalışarak kazanacağı bir özellikti. Beni yazmaya en çok teşvik eden Atilla ağabey kadar Metin'di.
iki binli yılların başından beri o kadar sık aralarla kitabımı beklediğini söylemişti ki iki bin dörtte Sınırlar Arasında belgeselini yaparken bir yandan da kitaplaştırmıştım. En yapıcı eleştirileri de ondan almıştım. Daha sonra ona götürdüğüm, tanıştırdığım birçok gence yazın dediğini duydum. Son görüşmemizde yine tekrarlamıştı. Yaşam öykünü bekliyorum, unutma ha demişti. Ben de ölmeye yakın yazacağım da demiştim. Gülmüştük. Bıraktı gitti ve bir yıl geçiverdi. Metin, bu millet seni unutmuyor, unutmayacak ve emeklerin asla heba olmayacak.